Eyvah! Kapıyı örteyim. Nereden düştü ya bu peşime? Ne yapacağım şimdi ben? Yakalasam mı kaçsam mı? Ama nasıl yakalayacağım? Kaçmak yok, çocuk değilim ben. Yakalayacağım. Nerede bu? Eyvah, buraya geliyor, gizlenmeliyim. Evet, önce gizleneyim sonra yakalayacağım. Çabuk olmalıyım, geliyor. Beni görüyor mu acaba? Aa, hissediyorum yan tarafta. Sen bekle, seni yakalayacağım. Heh, öbür tarafa gitti. Şunu arkaya atayım bari ya. Hah, ben şunu yakalayayım. Arkada bir şeyler var mı işime yarayacak? Bakayım hemen. Aa! Su nerfü. Bunun içinde su var mıdır ya? Ee, su yok, ne yapacağım? Bu ne işime yarayacak? Hiçbir su yok içinde ya. Ya hiç yok. Su yok mu bu arabada? Aa, buldum. Hemen doldurayım. Gelecek, çabuk olmalıyım. O geldiğinde benim suyum dolu olmalı. Evet, açtım. Şimdi doldurayım. Eyvah, sesi yaklaşıyor. Gel bakalım. Sana bir sürprizim var. Evet, doluyor. Yeter bu kadar. Hadi başlayalım. Önce birkaç defa deneme yapayım. Önce bir deneme yapalım. Şuradaki çiçeği vurabilecek miyim? Hadi bakalım deneyelim. Vurdum. Evet, ben hazırım, gelsin bakalım. Nerede bu? Nerede? Nereye kayboldu? Burada da yok, birden kayboldu. Ses çok yakın. Aa, geliyor. Gel bakalım. Ha, geldi.
Aa, ıslanıyor. Hadi az kaldı, gidecek. Suyum bitiyor. Ya biraz daha suyum olsa yakalayacaktım. Başka su yok mu? Bana su lazım, su lazım. Su lazım, başka var mı su? Aa, burada yok. Çekmecede var mı? Aa, buldum. Bu su yeter bana, yakalarım onu. Hadi doldurayım hemen. Arabayı ele geçirmeden yakalayayım şunu. Açılsana ya, açılmıyor. Şimdi gelecek. Aa, açıldı. Evet, bu su yeter bana. Hadi dol dol dol. Oo, bayağı doluyor. Bu sefer yakalayacağım onu. Suyu hiç sevmediğini biliyorum. Doldu. Kapatayım da ağzını dökmesin. Heh, oldu. Hadi bakalım devam edelim. E, nereye gitti bu? Biraz önce burada değil miydi ya? E, burada duruyordu. Saklandı mı bu? Nerede ya bu? Allah Allah, yok ki. Ha, arka tarafta. Ana, bu tarafa geçmiş. Evet, bu sefer olacak. Hadi bakalım Nisa. Ne yapıyor bu ya? Aa, kayboldu. Nereye gitti bu ya? Aa, bir tarafa geçmiş. Aa, işte buradasın. Olacak olacak. Ne oldu ki duyamıyorsun? Kaçamıyorsun değil mi? İşte ben böyle yakalarım. Aa, suyum bitiyor. Aa, dondu kaldı. Hadi yakalayalım şunu. Yakaladım seni. Arabanın bagajına bin. Bir çabuk. Yakaladım seni. Şimdi de polisleri çağıralım.